Uçan pizza. Pizza dilimi kıvılcımlar. Ali pizzayı çok severdi. Öyle ki, her gün pizza yiyebilse mutlu olurdu. Bir gün, mutfakta harika kokular duydu. Annesi pizza yapıyordu. "Yaşasın!" diye sevinçle zıpladı Ali. Ama tam pizzayı alacağı sırada bir şey oldu. Pizza dilimi tire sembolü. Pizza birden havalandı. "Vuç!" diye uçarak pencereden çıktı. Ali gözlerini kocaman açtı. "Bunu kimse bana inanmaz," dedi ve hemen peşine düştü. Pizza önce ağacın dallarına kondu. Bir sincap. "Bu harika görünüyor. Bir ısırık alabilir miyim?" diye sordu. "Hayır, o benim pizzam," dedi Ali ve tam yakalayacakken pizza yine havalandı. Bu kez bir serçe pizzanın üstüne kondu. "Bu ne güzel bir uçan yuva," diye cıvıldadı. Ali güldü. "Hayır, o bir yuva değil, benim yemeğim." Sonunda pizza bir balon gibi süzülerek yere indi. Ali nefes nefese pizzaya uzandı ve tam yakalayacakken bir kedi atladı. Kedi yüzü. "Ali, dur. O benim pizzam," dedi ama kedi pizzaya dokunmadan kokladı ve "Ben balık seviyorum" diyerek gitti. Ali pizzayı alıp eve koştu. Annesi gülerek, "Nerelerdeydin?" diye sordu. Ali gülümsedi. "Anlatamam. Ama sanırım bu, hayatımın en maceralı pizzasıydı." Ve o gün, uçan pizzasıyla en lezzetli yemeğini yedi. Son pizza dilimi kıvılcımlar. Bu hikaye çocukları eğlendirecek, komik ve hareketli bir macera. Umarım beğenirsin. Gülümserken gözlerini içi gülen yüz mikrofon.